Haber Dairesi YouTube kanalına hoş geldiniz. Koronayı olduğu gibi görmeye hazır mısınız? Her şey iki bin on dokuz Aralık ayında başladı. İlk görüntüler Çin'den geldi. Sokakta titreyerek yere yığılıp ölen insanlar, karantina dolayısıyla evlerinden çıkamayanların çığlıkları. Bütün dünya bu görüntüleri sanki kendilerine hiç uğramayacak bir yabancı izler gibi izledi. Ta ki virüs bütün dünyaya yayılana dek.
Koronavirüs öyle baş döndürücü bir hızla yayıldı ki siyasi çekişmeler yerini koronayla mücadeleye bıraktı. Artık dünyada hiçbir şey eskisi gibi olmayacaktı. Virüsün etkileri kıtalara yayıldıkça ülkelerden farklı yaklaşımlar geldi. Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Donald Trump ilk günlerde koronayı çok da ciddiye almadı. Yaptığı açıklamalar da bunun göstergesiydi.
You know, you do certain things that you do when you have the flu. I mean, view this the same as the flu. When somebody sneezes, I mean, I try and bail out as much as possible with the sneezing. I had a man come up to me a week ago. I hadn't seen him in a long time. And I said, how you doing? He said, fine, fine. He, he hugs me, kisses. I said, are you well? He says, no. He said, I have the worst fever and the worst flu. And he's hugging and kissing me. So I said, excuse me. I went there, I started washing my hands. So you have to do that. You know, this is, I, I really think, Doctor, you want to treat this like you treat the flu, right? And, you know, it's gonna be, it's gonna be fine.
Zamanla Amerika Covid on dokuzun merkez üssü haline gelecek, milyonlarca insan virüsten etkilenecekti. İngiltere sürü bağışıklığı hedefiyle çıktığı yoldan Başbakan Boris Johnson'ın koronavirüse yakalanmasıyla U dönüşü yapacak fakat virüsün yayılma hızı bu dönemde zirveyi bulacaktı.
İtalya ve İspanya'da ise salgın günlerinin en trajik görüntüleri yaşanıyordu. Sağlık sistemlerinin çökmesi sonucunda doktorlar hastalar arasında tercih yapmak zorunda kalıyor, huzur evlerinde yaşlılar tek başına ölüme terk ediliyordu.
Dünyada bütün bunlar olurken peki Türkiye'de neler oldu? Aslında her şey on Ocak iki bin yirmi günü başladı. Sağlık Bakanlığı Çin'de yayılmaya başlayan bulaşıcı hastalığın pandemi ilan edilmesinden hemen sonra Koronavirüs Bilim Kurulu kurdu.
Artık hava alanlarında termal kameralar kuruluyor, ateş ölçümü yapılıyor, büyük bir hızla yayılması çok da beklenmeyen bir salgın için hazırlıklar başlıyordu. Aslında dünya da aynı düşüncedeydi. Dünya Sağlık Örgütü Covid on dokuz için insandan insana geçmesi mümkün değil diyordu. Ama Çin'den gelen haberlerin ardı arkası kesilmiyordu. Türk hükümetinin ilk hamlesi vatandaşlarını Wuhan'dan çıkarmak oldu. Türkiye'den kalkan bir uçak otuz dört Türk vatandaşını Wuhan'dan vatan topraklarına getiriyor, olan biten netleştikçe tedirginlik artıyordu. Çin'den Avrupa'ya sıçrayan salgın ardından Arap Yarımadası'na, ardından da Türkiye sınırlarına dayanmıştı. Bu duruma Türkiye'nin ilk tepkisi Çin'le uçuşların durdurulması, ardından da yeterli tedbirlerin alınmadığı İran'ın Kum kentindeki vakaların artması sebebiyle İran sınırının kapatılması oldu. Şubat sonunda ise İtalya, Güney Kore ve Irak'la uçuşlar karşılıklı olarak durduruldu. Ülke en soğuk Şubatlarından birini daha yaşamıştı. Ama Mart'ın başında ard arda gelen haberler fırtınanın yeni başladığını gösterecekti. Sağlık Bakanı Fahrettin Koca on Mart günü dünyanın karşı karşıya kaldığı virüsle ilgili yaptığı açıklamada alınan tedbirlerden bahsedecek ve henüz Türkiye'de tespit edilmiş bir koronavirüs vakası yok diyecekti. Tam herkes rahat bir nefes almışken bir gün sonra yine Sağlık Bakanı tarafından yapılan gece yarısı on iki kırktaki açıklamayla yürekler ağza geliyordu.
Size üzücü ama korkutucu olmayan haberi bildirmek istiyorum. Koronavirüs şüphesi olan bir vatandaşımızın test sonucu pozitif çıktı.
Türkiye'nin ilk koronavirüs vakası tespit edilmiş, artık mücadele bambaşka bir boyut kazanmıştı. İlk vakanın tespit edilmesinden hemen sonra Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın başkanlığında tüm bakanların, bazı başkanlıkların ve Sağlık Gıda Politikaları Kurulu üyelerinin katıldığı koronavirüse karşı alınacak tedbirlerin görüşüldüğü beş saat süren toplantı yapıldı.
Toplantı sonrası alınan kararları Cumhurbaşkanlığı Sözcüsü İbrahim Kalın şu şekilde açıkladı.
Öncelikle ilk orta ve lise okulları on altı Mart tarihinden itibaren bir hafta tatil edilecek ve dolayısıyla ara tatil önceye alınmış olacaktır. İkinci olarak üniversitelerimizle ilgili yine on altı Mart tarihinden itibaren üç hafta boyunca üniversitelerimizde tatil edilecektir. Üçüncü olarak spor müsabakalarının Nisan sonuna kadar seyircisiz oynanması kararı alınmıştır. Dördüncü olarak da buna göre de fevkalade bir durum olmadığı müddetçe kamu görevlilerinin yurt dışına çıkışı izne tabi olacaktır.
Günler içinde vaka sayıları artmaya devam etti ve neredeyse dünyanın tüm ülkeleriyle uçuş yasakları başladı. Sinema, konser salonu, düğün salonu, kafe, kahvehane, masaj salonu, spor salonu gibi mekanların geçici bir süreyle kapatıldığı duyuruldu. Umre'den dönen on bin üç yüz otuz vatandaştan beş bin üç yüz doksan iki tanesi Ankara'daki, dört bin dokuz yüz otuz sekiz tanesi Konya'daki devlet yurtlarında karantina altına alındı. Cuma namazı başta olmak üzere camilerde cemaat halinde namaz kılınmasına ara verildi. Toplum hayatı bambaşka bir boyuta evriliyordu. Tarihler on altı Mart'ı gösterdiğinde ise Türkiye'nin koronavirüs mücadelesinin en trajik görüntülerinden biri yaşanacaktı. Sağlık Bakanı Doktor Fahrettin Koca'nın yaptığı açıklama gündeme oturacaktı.
Sizi ve bütün halkımızı gerçekten üzen bir haberi aynı üzüntüyü hissederek bildireceğim. Bu cümleyi bu toplumun Sağlık Bakanı olmak yanında bir hekim olarak da kurmak istiyorum. Koronavirüsle mücadelemizde bugün ilk kez bir hastamı kaybettim.